Onur Reis, sendeyiz.
Vallahi bilmiyorum, bazen dönen yarak saldırısı falan diye bağırıyorsun. Ben ne anlama geliyor anlamıyorum. O zaman o kelimeyi duyduğum anda üstümü örtüyorum annemle beraber, kapıyı kapatıyoruz.
Çık lan amına koyduğumun gözü, çek! Çek amına!
Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee Wild Rift atıyoruz. Yeni telefonumdaki ilk Wild Rift videom galiba. Ölmem. Ölmedim.
İlk sen söyle bakayım. Ölüm mü Mokoko?
Kaç oğlum kaç, bak beni öldürttürürsün. Beni öldürttürürsün. Ya senin ben amına koyayım ya. <laughs>
Vallahi bilmiyorum, bazen dönen yarak saldırısı falan diye bağırıyorsun. Ben ne anlama geliyor anlamıyorum. O zaman o kelimeyi duyduğum anda üstümü örtüyorum annemle beraber, kapıyı kapatıyoruz.
Lan ölmedi. Al al al. Biraz çaldık ama. Kanka bir yavaş ol. Adam sıradan tak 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 vurdu kafamıza amına koyayım.
Sabah sabah emanet misin ya? Şimdi kendine taktıracağım bana. Taktırma kendine bak. Ben bir taktım mı bir daha takmam.
Lan inside attı amına koyayım ya. Inside attı adam, inside attı ya. Abi ya yapma be. Oğlum. Oha.
Gene geçer.
Onun amına koyacağım onun ana.
Lan öyle bir can mı? <laughs> Adamın şey yaptığı canı gördünüz mü lan?
Annenin
Bu lojları kim atıyor?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ya ya amına kodum o bomba o kadar vuruyor mu lan? <laughs> Abi C dört döşemişler ya. Oğlum ben alırım dedim.
Onur Reis. Sendeyiz.
Ya yeter, bıktık ya. Ya amına koyayım ya. Oğlum. on kişi de aldılar, alın onu.
Senin ismin ne?
Abi bilmiyorum, daha yeni doğdum.
Ya yeter amına koyacağım şimdi, dur bekle. Nerede o? Dur. Kaç kaç. Salaklık yapma, sen de öldün abi. Al işte. Bu
Geldi. Olta geldi.
Ay abi tam onu flash'la geçecektim biliyor musun? Ölmeyeyim de. Geçmiş olsun. Ya amına koyacağım. on kere de yaptırmayın şunu ya. Oğlum. Bak video çekmeye başladım başladım. Bir tane win alamadım lan.
Selamun aleyküm.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
Onur Reis, sendeyiz.
Ya amına koydum ya, öyle iyi bir Q tutturdu ki adam.
Acıyı tattıkça beni sevmeye başlıyorlar. Hem de ne sevmek ama.
Ya olmaz ama böyle ya. <laughs> Üstüme atladılar kardeşim. Lux'a gidiyorduk, üstümüze atladılar. Dayn dayn da dayn dayn dayn. Bu tip nedir kardeşim? Bu ne örümcek gibi maşallah ya.
Ayıp değil mi lan?
Hemen şuradan.
Benim sevgim acıtır.
Acıtsın.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Abi çık çık çık. Bu bizi alacak. Ki öldüm ya. Shutdown verdi, çok kötü. Vermemişiz shutdown. Abi bu Kai'Sa nedir ya? Ver suru ya. Sikeceğim oynayacağınız oyunu ya. Tipe bak ya. Oynadıkları oyuna sokayım ben bunların ya. Amınıza koyayım sizi. Ama adam akıllı video çıkmadı ya. on tane video çıktı. Adam akıllı bir tane video çıkmadı ya. Ulan bir kere kazanayım lan. Bir kere kazanayım ya. Ya yeter ya. Yeter abi. Yeter ya. Gerçekten. Oy dojla. Şşş. Allah'ım ya. Oğlum ben nasıl ben nasıl bu dojluyorum?
Mediniz amına.
Öldüm ama yapacak bir şey yok yani. dört bir beş oynadık artık. <laughs>
Onun amına koyacağım onun ana.
Tamam biz o arada iki üç kill daha çıkartırız. Selamun aleyküm.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Malphite öldün değil mi lan? <laughs>
Bırakın lan beni ibne.
Neymiş, çok mu güzel? Aa bak yeni etkinlik gelmiş, güzel. Neymiş bu? Çok güzel. Koleksiyon. Oğlum bu ne? Lan. Tövbe tövbe. Eyvah eyvah. Yok bu Arif T R biraz saçmalamış burada yani. Bu baya baya saçmaladı ya. Yazık. Olmaz olmaz. Ama ayıp ya. Allah Allah. Son dakika serifine bir kill aldı. Sonunda win be. Ya amına kodum ya. Taşıdım lan artık. Bütün oyunun hepsini taşıdım. Bunu da taşıdım. Amına koydum. Bitti. Oh. Son oyunda o kadar fokustum ki kazanmak için. Bütün takım arkadaşlarımın eline sağlık. En sonunda win aldık. Triple attık. Daha neler yapalım. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay. Pardon. Oğlum kapat bak. Allah kahretsin ya. Hemen şeyi indireceğim bitecek falan. Arkadaşlar kendinize çok dikkat edin.
Şimdi kendine taktıracağım bana.
Görüşürüz.
Taktırma kendine bak. Ben bir taktım mı bir daha takmam.
Tendürek Dağı'ndayız, intikaldeyiz. Baktım teröristler, verdim mermiyi ağzına, başladım taramaya.
Mediniz amına.